İyi günler Türkiye'mize, e, ilk yayını, ben çok güzel bir yayında bulunmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımıza çok teşekkür ediyorum. Başta Mehmet Uysal, Büyükler'den başlayalım. A Benim düştüğüm durumda, gördüğü zaman masum evrakların hepsi hakaret olundu bana. Türkiye Cumhuriyeti'mizde adalet ve hukuk istiyorum. Benim ne oğlum kaldı, ne uşağım kaldı, ne benim yuvam dağıldı. Ama sebebi Ahmet Başçavuş'la Mehmet Uşak hakimdir. Ben mahkemeye gittim. Benim ablamın, bu esnada benim ablamın e, kendine 5 tapı verdim. Teminat olarak orada da hırkız oldum. Bedava bir hırkız. Artı yüce adalette tek istediğim, arz ettiğim şans benim üzerime olsunlar. Olmazsa zaten ben kendi elimle bile yurt dışına kaçmayı planlamışım. Bu Türkiye'de durmak istemiyorum. Neden istemiyorsun? Hukuk yok, adalet yok. Adalet yerini bulsun. Benim istediğim tek kelime budur. Artı bu işin çarasını bul bulamadı. Recep Vali'nin yanına gittim. Mehmet e, Recep e, Vali'nin yanına gittikten sonra Musa Beyli Kaymakam Bey'imizin yanına gittim. Samet Başçavuş'un yanına gittim. Milletvekillerinin haberi var. Her şeyde olay bundu itibaren. Şu anda benim eşim Fatma kırlanmış. Gitti, çoluğunu çocuğunu başına topladı. Beni daha abi siz evlerin içine attı. İt oturur mu bu benim yaşantımda? İt kalır mı bu evde? Hiç insanlarda Allah korkusu mu? Bir kediye bile kedi bile bir şeye düştüğünde Türk millet olarak koşuyor, can kurtarır. E benim de burada canımı ve beni huzura bağıştırın. Huzur yok, bereket yok, insanlık yok. Kime ne diyorsan kötüle geçiyor. Ben kötü bir insan değilim. Ama tek ırcan benim hakimler savcılara, başkanlığına yazı gönderiyorum. Bu yazının üzerinde olmazlarsa beni Türkiye'de bulamazlar. Hiç asla bulamazlar yani. Bu, bu, çekilmez yani. Sen şu halime bak. Şu son, ben kışın burada ölüyordum. İntihar ettik. ölmedi. 3-4 gün hastanede değil. 10-15 gün hastanede yaptım. Ama bundan sonra da Aptal, Hazır kıtada bekliyor. Ankara'daki bu yazı gelene kadar beklemek zorundayım. Ondan sonrası Allah'ın üstüne atıyorum. Mehmet Uysal da benim verdiğim kararı Allah bile bozamaz dedi. Yüzüme karşı dedi. Bu da benim zoruma geldi. Ben bu, bu video kalleri, kliplerini bunun için yapıyorum. Hiç kimse suçunu üstüne alacak. Ben hırsızlık ettiysem ben suçumu üstüme alıyorum. Kendi malımı çaldım. Ben teminat verdim. Mustafa Bozbur evi verdim. Mehmet Çamaran'a arazi verdim. Ben artı paramı çek, çekti. Arazimin üzerine çekti. Ben bu borcu ödemek tarafından. Ama böyle olursa devlet de bir sırtına binerse ben nerede ödeyim ben? Bari beni cezaevine gönderip, Hiç arı rahat edip. Sağlar, sevgiler. Oğlum bari çok selamlar. Ama askere gidek yanıma gelmedi. Şu anda Ankara'da vatanı görevini yapmakta. Vatanı görevini başarılarına dilerim. Heyli tezkereler dilerim. Ama beddua vermeyeceğim. Ama benim çektiğim çileler bunlar.